Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün beşinci sınıflarla veri toplama ve değerlendirme testi çözmek istedim. Eğer hazırsanız başlayalım. bir ve dördüncü soruları aşağıdaki grafiğe göre cevaplayınız. birden dörde kadar arkadaşlar. Grafikte bir okulda A, B, C ve D isimli dört kitabın öğrenciler tarafından okunma sayıları verilmiştir. Bu dört kitaptan en çok okunan hangisidir? Evet, bakalım. A kaç okunmuş? yirmi. B kaç okunmuş? kırk. C on kişi okumuş. D otuz kişi okumuş. En çok okunan hangisiymiş o zaman arkadaşlar? B değil mi? O zaman cevabım B şıkkı. B kitabını okuyan öğrenci sayısı ile C kitabını okuyan öğrenci sayısı arasındaki fark kaçtır? B kitabını okuyan öğrenci sayısı. Kaçtı B kitabını okuyan? Şöyle yapalım. kırk kişi değil mi? Bakın çizelgemden bakıyorum. C kitabını okuyan öğrenci sayım kaç? C'ye bakıyorum. Bu da on kişi. Arasındaki farkı soruyor bana. kırktan on çıktı arkadaşlar. Cevabım otuz. Bu dört kitap toplam kaç öğrenci tarafından okunmuştur? Hemen bakalım. A kitabı neydi? A kitabı neydi? yirmi kişi. B kitabı neydi? kırk kişi. C kitabı on kişi. D kitabı neydi? otuz kişi tarafından okunuyor. Toplamı soruyor bana. yirmi, kırk daha altmış, yetmiş, otuz daha yüz kişidir cevabım. dört kitabın ortalama okunma sayısı kaçtır? Evet, dört kitabın ortalama okunma sayısı neydi zaten? Toplam yüz kişi okumuştu. Ortalamasını sorduğu için bana kaç kitap türü var? A, B, C, D. O yüzden ben bunu dörde böleceğim. Yüzde, yüzü dörde bölersem de arkadaşlar burada yerim yok. Cevap nedir? yirmi beş. Cevabım D şıkkı. beşinci ve sekizinci soru, beşten sekize kadar olan soruları aşağıdaki grafiğe göre cevaplayınız diyor. Grafikte bir öğrencinin iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı ve iki bin on yedi yıllarında okuduğu kitapların sayıları verilmiştir. Kitap okuma sayısında artışın en çok olduğu yıl hangisidir? Bir bakalım. iki bin on dörtten iki bin on beşe geçiş. iki bin on dörtte on, iki bin on beşte yirmi okumuş. Burası on. iki bin on beşte yirmi idi. iki bin on altıda ne okumuş? kırk. kırktan yirmi, yirmiden kırka çıktı. O zaman burası yirmi. Burada ne oluyor? iki bin on altıda kırk kitap okunmuştu. iki bin on yedide yirmiye düşmüş. Burada yirmi düşüş var.
Olmadı bu. Bana ne diyor? En çok olduğu yıl hangisidir diyor. iki bin on beşten iki bin on altıya geçiş değil mi arkadaşlar? iki bin on altı yılında en çok kitap okunmuş. O yüzden cevabım C şıkkı. Bu dört yılda okunan kitap sayısının ortalama değeri yaklaşık olarak kaçtır? Hemen bakalım. Bu dört yılda okunan kitap sayısı iki bin on dörtte neydi? on. iki bin on beşte ne? yirmi. iki bin on altıda kırk. iki bin on yedide yirmi. Toplam nedir? on, yirmi daha otuz, kırk daha yetmiş, yirmi daha doksan. Ne diyor bana? Yaklaşık olarak diyor arkadaşlar. Tahmini olarak soruyor bana. E kaç çeşit yıl var? bir, iki, üç, dört. dörde bölerim. dokuzda dört, iki kere dört, sekiz. bir, sıfır aşağı indirdim. onda dört, iki kere dört, sekiz. Çıkarttım iki. Buraya bir sıfır atsam, buraya bir virgül atsam yirmide dört, beş kere. Yani tahmini yirmi iki buçuk. Nedir? yirmi üçe yaklaşıktır. Bana yaklaşığını soruyor zaten. Cevabım B şıkkı. Yedinci soruya geçiyorum. En çok ve en az kitap okunan yıllardaki okunan kitap sayısının toplamı kaçtır? En çok ve en az kitap okunan yıllar. En çok kitap nerede okundu? iki bin on altıda değil mi? kırk. En az kitap okunan yıllardaki okunan kitap sayısı ne? En az iki bin on dörtte on kitap okunmuş. Bana ikisinin toplamını soruyor. kırk, on daha elli. sekizinci soruma geçiyorum. iki bin on dört yılında okunan kitap sayısının iki bin on beş ve iki bin on yedide okunan to- toplam kitap sayısının oranı nedir? Hemen iki bin on dört yılında okunan kitap sayısı neydi? on. Çizelgemde gözüküyor. iki bin on beş ve iki bin on yedide okunan toplam kitap sayısına. iki bin on beşte neydi? yirmi. iki bin on yedide neydi? yirmi. İkisinin toplamı nedir? yirmi, yirmi daha kırk. iki bin on dördün iki bin on beş ve iki bin on yedinin toplamına şeyini soruyor arkadaşlar. Oranını soruyor. on bölü kırktan sıfırları sadeleştiririm. bir bölü dörttür cevabım. Umarım anlaşılmıştır. Teşekkür ediyorum. Like atıp abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın.